Şimdi Nadide Hoca ile olan bir anıyı hangi aşamada anlatsam, arkadaş olarak mı anlatsam, akademik dünyada mı anlatsam, öğrencilik yıllarından mı anlatsam, sosyal hayattan mı anlatsam? Aslında o kadar çok anı var ki herhangi birini ayırt etmek mümkün değil. Ve e, emin olun e, şu anda bu e, fakültede hangi odaya kapısını çalıp girseniz, deseniz ki Nadide Hoca ile bir anınız var mı? Benimle hemen hemen aynı şeyleri söyler. O kadar çok anısı vardır ki hangi birini anlatayım der. Benim için en önemli anı e, benim e, ailemdeki çok ciddi sağlık problemleri dönemindeki yaklaşımlarıdır. E, bana gösterdiği e, sevgiyi, sıcaklığı ve dost elini, uzattığı dost elini unutmam mümkün değildir.
E, mezuniyetimden bir anı paylaşmak istiyorum ben. E, bizim mezuniyet törenimizde Nadide hocamız çok güzel bir konuşma yapmıştı. E, gayet öğrenci odaklı, geleceğe umutla bakmamızı sağlayan e, ve çok böyle motive edici bir konuşmaydı ve mutlu bir şekilde mezun oldum.
İlk göreve başladığım zaman Nadide Hoca'nın beni tanıdığını, e, ismimi bile bildiğini bilmiyordum açıkçası. E, ilk e, akademik kurula katılmıştım. E, kapıda karşılama e, ekibi şeklinde duruyorlardı. Ve ilk merhaba hocam dediğimde hoş geldin Emre deyip direkt ismimle hitap etmişti ve o an gerçekten hani ben burada bu ailenin bir üyesiyim e, dedirtmiştir bana. Onun haricinde yaşadığım çok fazla olay var. Yaşadığım bir iş kazası var. O iş kazasında e, bana yardımcı olabilmek adına e, verdiği şeyler e, ve çok uzun bir süre iyileşme durumumu takip etmesi gibi. Yani hiç böyle bir şey yoktu ama yine devam etmişti bunlara.
Ee, Bir keresinde hocamla kendisini ziyarete gitmiştik bir konuyla ilgili görüşmek için. Tam o sırada denk geldiğimiz bir olay yaşandı. Fizik bölümünde bir kız arkadaşımızı rahatsız eden birisi olmuş. Hocamız hemen güvenlik görevlilerini arayarak olaya müdahale etti. Tabii bunun sonrasında hocanın kendi hocama söylediği bir söz benim çok ilgimi çekti. Yani öğrencinin üniversiteden çıktıktan sonra, bölümden çıktıktan sonra da o kişi tarafından rahatsız edilebileceğini, bu konunun kendisini çok tedirgin ettiğini söyledi. Bu kadar ilgili olduğunu bilmiyordum açıkçası.
Evet, e, Nadide Hoca ile birçok anım var. Bu anılardan en önemlisi beni etkileyen ve devamlı anlattığım bir anım var. Laboratuvar e, yapıldıktan sonra laboratuvar için eksik bir e, alet, bir malzemenin e, hocamızın gittim bir kalabalıkta başı çok yoğun olmasına rağmen söyledim ve akşam odama geldiğimde başka bir tarafından arandığımda bu işin halledildiğini ve yarın istediğiniz e, Aletin laboratuvarınızda olacağını söylediğinde gerçekten şok olmuştum. O kalabalıkta unutmayıp e, nasıl aklında tutabildiği ve hemen bir saat sonra bu işin nasıl halledildiğini hala <laughs> anlamış değilim. <laughs> Hiçbir şey unutmayan, gerçekten önem verdiğini buradan da anlamış oldum.
Nadide Hoca ile olan bir anım. En büyük anım aslında şu, ben matematik öğrencisiyim ama bölüme geldiğim zaman pek fazla bilgi sahibi değildim. İkinci sınıftan sonra opsiyon seçimimiz vardı. Ne yapmak istediğimi ya da ne yapacağımı gerçekten bilmiyordum. Bu zamanda diliminde Nadide Hoca ile konuştum. Kendisi bana gerçekten bu konuda çok yardımcı oldu. Şu anda e, opsiyonumdan da çok mutluyum.